Güzel Kaz Dağları'na hoş geldiniz. Mitolojik ismiyle İda Ultra birazdan başlıyor. Harika bir hava var. Nasıl harika hem de. İnanılmaz yağmur yağıyor. Start alanı burada. 5 dakika sonra yarışımız başlayacak. Ben bugün 36K koşuyorum. Saat 9'da start alacağız. 66K ve 114K'cılar sabah 7'de başladılar. Şu anda Yeşilyurt köyündeyiz. Bizim yarış Altınoluk'ta bitecek. Uzun parkurların bitişi ise Güre'de olacak. Evet. Start alanımız burası. Yine biz kalabalığın arasına karışalım. Bakalım neler hissediyorlar. Nasıl bir gün olacak. Herkese iyi eğlenceler.
Start noktasına davet ediyoruz. Sayın Valimiz bizlerle.
Evet. 2 kilometre oldu, unutmayın. 2 kilometre sürüyor yokuş. Ondan sonra da Edremit'in üstüne çıkıyoruz. 445 metre yükseklikteyiz. Toplam 2 kilometrede 224 metre yükseklik kazanımı elde ettik. Hava evet çok yağmurlu, çok kötü görünüyor. Eğer yağmur yağarsa dikkat etmeniz gereken nedir? Çamur. Dikkatli olun. Evet, 3. kilometreye geçtik. Yazık ki size bu manzaraları gösteremiyorum. Burası Edremit'in üstünde güneşin doğduğu yerler. Harika yerler. Eğer burada harika bir gün doğumu izlemek istiyorsanız 66 ya da 114K'ya katılın. Harika manzaralar sizleri bekliyor olacak gelecek sene. Biz 36'dayız. Şansımıza acayip yağmur yağıyor. Nasıl gidiyor?
Süper.
<laughs> Sever misin yağmurda koşmayı?
Çok severim.
<laughs> Başarılar diliyorum.
Teşekkürler sana da.
İsim?
Ezgi.
Ezgi'ye başarılar diliyoruz. Buradan devam ediyoruz. Bakalım başımıza neler gelecek. Yağmur, mis kokulu hava. Bu arada İDA'da karşılaşabileceğiniz en zor hava bu. Gözünüz korkmasın. Evet, bütün gün yağmur yağacak ama bir yağmurlukla işi görebilirsiniz. İçimde uzun kollu bir içlik var. Zaten kısa bir şort giydim. Hava o kadar soğuk değil. Ama iyi bir yağmurluğa ihtiyacınız olacak. Ondan sonrası çok kolay. Geriye koşmak kalıyor. İyi beslenme, iyi sıvı tüketimi. Üşüdüğünüz zaman su içme ihtiyacı duymuyorsunuz ama mutlaka tüketin. Dehidre olmayın. Evet, kilometre 5'e yaklaşıyor. Adatepe'ye gidiyoruz. Oh oh, şanslısınız. 7. kilometre. Hala iniyoruz. Bu iyi bir şey. Ama kötü kısmı 1400 metre kadar daha tırmanacağız.
Hava hala atıştırıyor. İnce ince yağıyor. Zemin İda'da bu arada genelde koşulabilirdir. Geniş patikalardır. Çok nadir zorlu tırmanışların olduğu yerler olur. Kolay gelsin. Nasılsınız?
Sağ olun.
Bravo. Güzel mi hava? Evet. Soğuk değil en azından. Evet, koşucular genel anlamıyla durumdan memnunlar.
Teşekkür ederim.
İsim?
Gonca.
Gonca. Ne kadar zamandır koşuyorsun?
2017.
Harika. Yol koşularıyla mı başladın, ultra ile mi?
Yolla başladım. Bir sene sonra trail'e döndüm.
Hangisi daha zevkli?
Trail daha zevkli.
<laughs> Evet.
<laughs>
Bundan başka hangi parkurlarda koştun?
En son Kapadokya'da koştum yarış olarak.
En çok hangisini seviyorsun?
Ya Kapadokya çok güzel bir atmosfer gerçekten.
Kapadokya şahane.
Çok güzeldi. Seneye hedef bir süreyle koşmak isterim.
Peki kadın koşucular için gözleri çok korkuyor. Hava çok kötü, yağmurlu, çamurlu. Sabah sen ne düşünüyordun? Ne tavsiyede bulunursun?
Yani hani bu tip antrenmanlar yaptığım için açıkçası korkmadım. Hani birazcık, evet aynen.
Doğru zamanda doğru antrenman.
Yani pazar uzunlarını uzun tutmaya çalıştım.
Uyumayın pazar günleri. Evet, sonunda zeytinliklere girdik. 11,5 kilometre oldu. Zemin şöyle yakından göstereyim, oldukça kaygan. O yüzden bu koşullarda antrenman yapın. Şimdi tırmanışa başladık. Uzunca süre bu kilometreye kadar, ikinci kilometreden itibaren hep inmiştik. İnme bitti. Zor kısım başladı. Yağmur yağdığında oldukça kaygan oluyor. Çamurla iyi mücadele edemiyorsanız baton da taşıyabilirsiniz. Şimdi devam ediyoruz. Alatepe'ye. Yemek vakti. Çamurlu patikaya girdikten sonra 12,5 kilometre olana kadar güzel bir tırmanış var. Orası için hazırlıklı olun. Şimdi rahatladık. Harika bir yer. Umarım keyifle yansıtabiliyorumdur size. Harika bir patika. Her renk var. Yeşilden kırmızıya, toprağa. Müthiş. Bakar mısınız? Karşı tepeler, zeytinlikler, deli koşucular. Deli bunlar canım. Vallahi delirmişler. Ne işiniz var bu yağmurda, karda, çamurda ya?
Kayıyor.
Bak bak, arkadan başka deliler de geliyor. Kaymayın. Buralarda dikkat edin. Arkadaşlarınızı kollayın. Arkanızdan, önünüzden gelenlere dikkat edin. Ve kuruyu bulduğunuzda böyle basın.
Herkes kendine bir yol bulmaya çalışıyor. Yalnız artık bulunacak gibi değil. Ben de aşağıyı deneyeceğim. <laughs> Mücadeleye bakın. <laughs> Aman aman aman. Ha. Buradan çıkmam lazım. Yardım edin. Oh, kaya geldi. <laughs> Evet. Şimdi biraz daha mücadele.
Ya bu ne ya? Bu koşu falan değil, bu ne?
<laughs> Duyuyorsunuz. Çıkamıyorum. Çıkamıyorum. O yüzden düz devam edeceğim. Hile yapacağım. Bak bak. Bravo bravo, süpersiniz. Numara yapıyorum. Kurtarabilecek miyim acaba? Çıkamadım. Kaçıncı kilometre? 13. 13'te dikkat edin. Evet. Çok açık gözüm yahu. Vallahi. Pek kurnazım. Ultra bu. Çözüm üretmeniz lazım. Çözüm adamı. Alp. Huh. İşte. İda Ultra. Zeus. Soracağım sana.
Çıkamıyorum.
İsim neydi?
Fevzi.
Dur Fevzi, arkandan geliyorum. Hadi hadi Fevzi. Hadi. Hadi.
Gitmiyor, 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 dur.
Gider atma canını, tutuyorum. Ver elini. Bir şey olmaz ha.
Ellerim çok kötü. Hadi.
Hoppa. İşte. Bak hem yardım ediyorum filan. Hem kendimi de çektirdim. Bu yarış bitmez. Öyle rekor filan bugün olmaz.
Zaman tutmaz bugün, mümkünatı yok.
Hey. Kolay gelsin.
Eyvallah sana da. Teşekkürler.
Evet. 13,5 kilometre Salim ve İrem'le koşuyoruz. Nasıldı 13. kilometre?
Vallahi gayet maymun dansı yaptık.
Ah!
Güzeldi, eğlenceli. Gerçek bir ultra deneyimi bence.
Evet. Bunu yaşamak için İDA'ya gelmeliler değil mi?
Gelmen lazım. Karşıki dağlar bizim bak.
Bakın bunları kaçırmayın. Muhteşem. Nasılsın?
Koşmaktan çok şey istiyorum.
Çamurlu, ıslak, terli. Gerçek ultracılar yollarda. Evet, 16. kilometre. Yağmur iyice şiddetini arttırdı. Adatepe'den çıktık yola. Gidiyoruz Doyran'a. İşimiz gücümüz yemek. <laughs> Doyran'da da bir şeyler yeriz. Ondan sonra 7-8 kilometre kalıyor. Sanırım Doyran 29'da. Onu da detaylı olarak paylaşacağım. Zemin yine genişledi. Hafif kaygan. Sulu. Temiz kokulu. Manzaralı. Aa, burası en sevdiğim kısım. Küçük kayalar. Dikkat edin. Aa, çok güzel. Zeus'un mekanındayız. Selam Zeus. Biz geliyoruz. Nasıl gidiyor?
Süper.
Heh. Yağmurdan korktun mu başlayınca? Yoksa bana bir şey yapmaz mı dedin?
Hazırlıklı geldik. Hazırlıklı geldik ya.
Heh.
Şeker miyiz vereceğiz dedik.
Şeker mi yiyeceğiz, eriyeceğiz, antrenmanlarımızı yaptık. Uçacağız, gideceğiz.
Hadi bakalım.
İsim?
Ebru ben.
Ebru, başarılar.
Teşekkürler.
Hadi bakalım.
Kaybolmayalım.
Bunları aslında sizleri korkutmak için de paylaşmıyoruz. Gerçekten çok eğlenceli. Sadece dikkat etmeniz gerekiyor. Dikkatli olun, tadını çıkartın. Çünkü hiçbir turizm firması sizi böyle yerlere getiremez. Ultraların kıymeti bu noktada ortaya çıkıyor. Sonunda ödül var mı? Para mı kazanıyorsunuz? Hayır, para kazanmıyoruz. Üstüne üstlük para veriyoruz. <laughs> Zengin miyiz? Hayır. <laughs> Biriktiriyoruz, geliyoruz. Değil mi?
Kaçak da koşuyoruz arada.
Bu hikayelerde düşen kızın hikayesi.
Evet.
Aa!
İzliyoruz nasıl düşecek.
Küçük adım, küçük adım, küçük adım.
Ben de bu arada arkasından ben düşeceğim asıl.
Orası daha iyi.
Ha! Evet. Buradan kurtarırsam. Evet, kurtardım. Herkes bir şeyler anlatıyor.
İzmir Maratonu nasıl olacak? Katıldın mı geçen sene?
Ben yarım maratonuna katıldım.
Geçen seneki güzeldi hocam ya.
Ya çok tedirgin ediyorlar. Hava sıcak. Nisan'da zor olacak diye işte maraton.
Yok be. Nabız kontrolle gidersen korkacak. Çok güzel güzel.
Parkur nasıl? Keyifli mi?
Parkur şahane. Deniz kenarındasın hep.
İsim neydi?
Ali.
Ali Ustam, ne diyorsun? İzmir Maratonu'na katılalım mı bu sene Nisan'da?
Vallahi çok tavsiye ederim. Parkur da güzel. Üstelik 10K olarak da ayrı bir parkur daha var.
İşte yine eğlenen bir arkadaşımız. Çok eğlenceli. <laughs> Ne güzel değil mi?
Çok süper canım, hiç sorma.
Nasıl eğleniyoruz? <laughs> Harika. İsim neydi?
Göker.
Hah, Göker. Göker. Daha önce de katılmıştın değil mi buraya?
Abi üçüncü.
<laughs> Nasıl? Çok fark ediyor değil mi çamur?
Abi çok fena.
<laughs> Göker başarılar.
Sağ ol.
Devam ediyoruz. Bakalım bugünü popo üstü düşmeden tamamlayabilecek miyiz? Allah'ım sana geliyorum. 18. kilometre. Çamur çamur. Islak ıslak. Berbat haldeyiz. Ama çok eğleniyoruz. Devam. Allah. Düştüm düşeceğim Allah'ım. Zeus sen nasıl bir adamsın? Evet. İşte hep bahsedilen dere geçişi. Hadi dal. Dereden nasıl geçilir? Böyle.
Köprüden Alparslan başka hiçbir yerden
Tamam. Köprüden geçiyoruz. Bakar mısınız? İnanılmaz.
Dereler sakın.
Herkes yardım etsin birbirine. Harika.
Yani ayakta mı geçti?
Dikkat. Evet. Dere taşmış. Burada çok dikkatli olmanız lazım. Atlattık. Harika. Şuna bakar mısınız? Gürleyip taşıyor dereler.
Evet abi geldik mi?
Geldik mi?
Geldik.
Aa, hoş geldiniz.
Evet, hoş bulduk.
İyi miyiz?
Yani sırf senin için geliyorsun.
Ha, Salim hadi. Ah. İşte takipçilerim arkamda.
Aynen.
Kaçayım ben.
Fanlarım var artık.
<laughs>
Yaralı fanlar, gaziler geldi.
Geçmiş olsun tekrar.
Eyvallah, bandajlarımız var.
Evet, bu arada tekrar suya gireceğiz. Ona göre. Hadi bakalım.
Kirlenmek güzeldi.
Woo!
Oo! Müthiş. Kilometre 21. İşte hapsolmuş bir kameraman. Ah kardeşim. Ah. Evet. 21K. Dereler taştı. Hava hala güzel. Sadece oldukça ıslak. Biz sudan çıkmış balıklara döndük tabii. Evet. Hadi devam. Bakalım Doyran kontrol noktası nerede? Sürprizli mi sürprizsiz mi? Yakında mı uzakta mı? Evet, şurada ileride köyleri görüyorum. Ne güzel yerdeler. Şimdi o köye doğru ilerliyoruz. Orada bir köy var uzakta. O köy hepimizin köyü. Ah, yeter. Çok kötü söylüyorsun hep. Devam. Oh, mezarlık. Aman. Çarpılırız.
Yardımcı olun.
Acı muzu aldım gidiyorum.
Orada da su var. Uç tarafta alabilirsiniz.
Muz çok önemli. Atın abi.
İyidir abicim, sağ ol, sen nasılsın?
İşte bakın. Bu adam Erciyes Ultra'yı düzenliyor. Katılın, çok güzel bir yarış. Kendisi harika birisi.
Çok sağ olun.
Ben de muzumu yiyeyim. CP'lerde çok acele etmeyin. Sonra acısı çıkar.
Abi şu Cenk'i bir çağırır mısınız artık ya? Yukarıdan.
Benim yemek yemem lazım. Sonra görüşürüz. Evet. 29-20. O kadar uzun kaldım ki CP'de. Zaten 4 saat oldu. 30. kilometrede. Yani Doyran köyünde yedim, içtim, doydum. Ama biraz da böyle olsun. Tadını çıkarta çıkarta. Muzlar, çubuk krakerler, kekler, kolalar var ya. 3000 kalori vermişimdir. <laughs> 1500'ünü burada aldım. Ultra'nın en güzel yanı bu ya. Canınız daha fazla gitmek istemiyorsa gitme. Ah, bunu kaçırmayın. Manzaraya bak. Görebiliyor musunuz? Masmavi 2, 3 renk var aşağıda. Edremit Körfezi'nde. Aşağısı da Altınoluk büyük ihtimal. Ben kaçırmayayım da yolu. Hadi bakalım. Size bir kıyak. Şimdi buraya geldiniz. Kilometre 33. Ne yapacağız? Buradan gideceğiz. Oradan giderseniz yanarsınız. İnsan dalıp gidiyor. Orası 66-114'çülerin gidişi. Biz buradan aşağı gidiyoruz. Yani yarış bitti ya. <laughs> Hadi bakalım 3K. Beraber inelim. Altınoluk'a gidiyoruz. Çaylar.
Evet. Baf kardeşliği. Bu şapkaları bulamazsınız.
Evet.
<laughs> Ayşegül'le son metrelere giriyoruz. <laughs> Adam öldürüyorlar bu şapkalar için be. Nereden aldığımızı söylemeyeceğiz. <laughs> Evet. Buraya kadar çok iyi geldik. Herhalde 4:45 gibi bitireceğiz. Son 1K.
Ay evet, şaka gibi.
Bundan sonrası çok iniş ve sert zemin. O yüzden güçlü kalmaya çalışın. Yoksa sakatlanırsınız. Ve siz de hadi bakalım. Şu güzelliğin keyfini çıkartın.
26, 36 düzeltiyorum. Evet. Eldeki kamerasıyla evet işte çeke çeke geliyor.
Bitti.
Zafer işareti yapıyor. Bravo. Harikasın.
Tebrikler, hoş geldin. Sağ olun. Evet.
Vallahi bitti. Son 3-5 adım vallahi bitti. Gördün mü bak işte bu.
İda Ultra sona erdi. Homeros'un İlyadası gibi destansı bir yarış oldu. Yağmur, çamur belki gözünüzü çok korkutmuş olabilir ama mutlaka gelip deneyimlemeniz gereken bir yarış. Genelde bu yıla kadar hiçbir zaman bu kadar yağmur olmuyordu. Bu yarış boyunca hep yağmur yağdı. Ama gerçekten bizim için tam bir challenge oldu. Sizleri de İDA'ya bekliyorum. Benim katıldığım Türkiye'deki en güzel yarışlardan birisi. 36K'lık parkuru 4 saat 47 dakikada bitirdim. Kendinize iyi bakın. Diğer yarışlarda görüşmek üzere.